Ay yarabbim, bu ne? Ay bugün okul var doğru. Neyse ben hazırlanmaya başlayayım. Bugün çok güzel geçecek. Ay vlog çekecektim ben de. Şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyorum. Önce giyineceğim. Annemler hala uyuyor. Giyinelim önce bir. Çok uykum var. Gerçekten inanılmaz derecede uykum var arkadaşlar. Neyse. Yüzümü yıkayınca geçer zaten. Hadi gelin yüzümü yıkayalım. Arkadaşlar bu arada diş fırçalarımız ya eve daha yeni taşındığımız için yok. Çünkü dişçiye gideceğim ben. Oh, ayıldım resmen. Bu kadar mı fark eder? Ay. Ay. Ben bir giyinip hemen geliyorum. Ay hadi uyan. Tamam ya. Kalk hadi kalk. Çocukları okula bırakacaksın. Doğru ya. Kızım uyandın mı? Uyandım baba, vlog çekiyorum. Başlarım vloguna. Hadi hadi. Tamam babacığım. Hazırım zaten. Çantamı alıp gidiyorum. Arkadaşlar babamı boş verin. Hadi sen de giyin. Tamam. Ay, ben biraz daha uyuyacağım. Hep uyu zaten. Bunu mu giysem? Bugün de hava çok sıcak ya. Anne saçmalıyorsun herhalde. Kardeşimi kim okula bırakacak? Ay uyudum. Ya ne oluyor ya? Hehe. Bir şey yok ya. Bir şey yok. Hadi. Hadi ben uyumak istiyorum. Okul vakti kızım. Sen formanla mı uyudun? Biraz daha yatakta kalabilirim diye. <laughs> Akıllı bu da. Al çantanı. Aldım. Şimdi oturabilirsin yatakta. Ben de giyineyim. Evet arkadaşlar, annem giyinsin. Açayım ben kamerayı tekrar. Evet arkadaşlar, biz hazırız. Biz okulda o zaman görüşürüz. Bay bay. Şimdi ha bir de arkadaşım Yağmur gelecek. O da muhtemelen onu da evinden alacağız arkadaşlar. Yağmur'la biz okulda buluşuruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tamamdır. Aa, arkadaşlar şöyle kamerayı böyle koyuyorum. Arkadaşlar ben geldim şu an. Yağmur'u bekliyorum, bir arayalım.
Alo Yağmur.
Efendim.
Ya hadi gel.
Tamam okula geliyorum değil mi?
Evet kafedeyim. Daha çok erken.
Ha, okulda değilsin sen. Dur hemen kafaya gidelim. Çok erken değil mi?
Evet daha erken ya. Boş ver. Hadi sen gel, bekliyorum.
Tamam geliyorum ama.
Ay ay.
Ay merhaba ben geldim.
Hoş geldin. Arkadaşlar şöyle ben çantamı koyayım. Biz bir kafeye geçelim arkadaşlar. Daha erken, daha okulun yani zilin çalmasına yarım saat falan var.
Evet biz bir kahve falan içeriz. Gerçekten çok yoruldum. Ha şey kardeşimi okula bıraktım ben öyle geldim.
Ha sen ondan geç kaldın.
Ha evet biraz geç kaldım. Sen bıraktın mı kardeşini?
Ya benimkileri annem bıraktı, boş ver ya.
Ha tamam ben de zaten annem şey uyuyordu onu hazırladı. Ben dedim ben geçerken bırakırım dedim. Sonra işte sen aradın. Ben de okulun oralardaydım bırakıp geldim işte.
Tamam hadi gel biz kahve içelim.
İçelim.
Şöyle. Arkadaşlar o zaman biz bir kahve içip gelelim. Daha zaten erken, içerken de açarım.
Sipariş.
Arkadaşlar şu an kahve sipariş ettim. Kanka sen ne içeceksin?
Ben bir böyle sabah bir Nescafe içince bana çok iyi geliyor. Hatta kahve içecektim de sonra dedim bugün de arkadaşımla içeyim.
Ben karamel macchiato alacağım.
Tamam garsonu çağıralım.
Garson! Geliyorum hanımefendi. Ne istersiniz?
Ben bir tane Nescafe alayım.
Ben karamel macchiato alacağım.
İki şekerli olsun benim Nescafe.
Benimki direkt orijinal buzlu. Tamam hanımefendi, hemen getiriyorum. Nescafe. Ay karamel macchiato buydu. Her şeyi karıştırıyorum. Hanımefendi karamel macchiato'nuz, Nescafe'niz. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz, gidebilirsin. Gerizekalılar. Kendilerini bir bok sanıyorlar. Müşteri bekleyeyim. O bir şey dedi sanki ama. Şöyle arkadaşlar biz kahvemizi içip gelelim.
Evet, kahvemizi içelim.
Garson. Yine beni çağırıyorlar. Efendim hanımefendi.
Bizimle lütfen doğru konuş hanımefendi. Sen buranın çalışanısın. Müdürle konuşuruz, seni attırırız. Tamam mı?
Yalnız hanımefendi doğru düzgün konuşun. Ne istiyorsunuz? Şu bardaklarımızı al. Evet buyur.
Senin müdürünle de konuşacağız. Haddini bildireceğiz. Buradan kovul git.
<laughs> Gerizekalılar. Ver hanımefendi.
Al şunu.
Hanımefendi gerçekten özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Ezik, seni her an buradan kovabilirim. Çok özür dilerim. <laughs> Gerizekalı şey. Duyamadım. Bir şey yok hanımefendi.
Ya gel biz şunun müdürüyle konuşalım ya. Neyse zaten babam benim buranın patronu resmen. Sayılır yani.
Ya üf, boş ver ya.
Neyse
Gel biz devam edelim. <laughs>
Hadi okula gidelim.
Tamam, daha erkendir ya. Saate bakayım ben.
Neyse tamam, orada biraz şey yaparız. Daha kaç dakika var, gidelim.
Kanka.
Bir şey mi dedin? Ne oldu? Korkuyorum.
Geç kalmışız.
Ne? Kaç dakika geç kaldık? Hoca gelmiş mi?
Yarım saat geç kaldık.
<laughs> Tutanak yiyeceğiz hoca. Geç kalırsanız tutanak yiyeceksiniz dedi.
Çabuk gitmemiz lazım.
Hemen.
Arkadaşlar biz gidiyoruz çünkü her an tutanak yiyebiliriz. Ben hatta ders arasında çekmeye çalışırım.
Taksi çağır, taksi çağır. Çekme bu vlogun zamanı mı?
Arkadaşlar biz geldik. Çocuklar ikinci derse gidiyorsunuz. Ne alaka? Şimdi siz neden geliyorsunuz?
Ya biz unuttuk. Gerçekten unuttuk. Hemen derse geçmemiz lazım. Lütfen güvenlik bizi al. Lütfen.
Tamam yürüyün. Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Sınıfa geldik. Hocam. <laughs> Hocam.
Çok yorulduk hocam. Bizi derse alın.
Ah, geç kaldım.
<coughs> Hocam. <coughs>
Hocam lütfen bizi derse alın. Çok özür dileriz.
Siz nasıl bu saatte buraya gelirsiniz? Saçmalıyorsunuz herhalde. Hemen bu rehberlik ve tutanak konusudur. Hocam ne olur hocam, gerçekten özür dilerim.
Hocam ne olur lütfen. Hocam ne olur lütfen.
<laughs> Ailemiz bize çok güzel. Ha, sizin haberiniz var mı? İkinci dersteyiz. Saçmalıyorsunuz herhalde. Güvenlik sizi nasıl aldı böyle burada?
Özür dileriz. Lütfen bizi içeri alın.
Hayır, hemen rehberliğe gidiyorsunuz.
<sighs> Geç kaldılar. Tiplere bakın. Sus, seni öldürürüm oraya gelirsen.
Babam sizi okuldan atar, tamam mı? Kızım siz hala bekliyor musunuz rehberliğe? Ama hocam lütfen, ama lütfen bizi derse alın.
Hocam lütfen, lütfen.
Ay şunlara bak nasıl geç kaldılar. Neyse tamam siz hoca kız ya. Susun bakayım siz. Geçin rehberliğe. Siz konuşursanız sizi de atarım rehberliğe. Geçin şöyle.
<laughs>
Sen nasıl bunları alırsın? Saçmaladın herhalde. Güvenlik seni attıracağım.
Özür dilerim hanımefendi.
Nerede? Bunlar almasın.
Arkadaşlar biz derse geç kaldık. İkinci dersteyiz şu an.
Tamam.
Arkadaşlarım giriyorlar.
Ben dayanamayacağım ya annem çok üzüleceğim.
Onlar giriyorlar. Arkadaşlar ben kamerayı kapatıyorum.
Mama çekiyormuş.
Geçin bakayım siz şöyle. Merhaba, merhabalar rehber bey.
Merhabalar hanımefendi. Nedir bunların kabahati?
Ya bunlar ikinci derse geçtiler, geç kaldılar.
Ne? Bu kabul edilemez.
Hemen tutanak tutulmalı ve aileleri aranmalı. Lütfen bunları bize yapmayın annem çok üzülecek.
Lütfen bir kerelik geç kaldık. İlk defa oldu.
Hayır, kesin. Kanka anne.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum. Siz halledin şunları. Şu ezikleri bir hallet. Bu saatte geç kalmak nedir ya? Tamam biz hemen hallederiz. Siz içiniz rahat edin.
Tamam, biz hemen hallederiz. Sizin içiniz rahat olsun.
Ya kanka ya annemiz babamız ya zannederse siz gezdiniz okuldan kaçtınız.
Yok, ben söylerim zaten, video kaydı var.
Susun bakayım siz şöyle. Geçin tutanağınızı yiyeceğim.
Ben seslendiriyorum. Ben seslendiriyorum ya. Geçin bakayım. Ya rehberlik hocası lütfen, ilk defa geç kaldık. Çocuklar, bu seferlik sizi affedeceğim. Ama bir daha böyle bir şey olursa gerçekten acımam, tutanak tutacağım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Ailemizi aramayacak mısınız gerçekten?
Aramayacağım, merak etmeyin. Dur. Herhalde ailenizi arayacağım. Siz iyi misiniz? Bu saatte gelmek ne demek, sizin haberiniz var mı?
Ama bizi hayal kırıklığına mı uğrattınız hocam?
Ne bir de hayal kırıklığı diyorsunuz. Susun.
Hocam ailemizi aramayın. Annem çok kızacak. <laughs> Susun bakayım siz.
Susun siz. Çabuk, ben tutanaklarınızı tutuyorum şöyle. Hı.
Tamam adınızı verin.
Ay bu ne? Adın?
<laughs> Benim adım Yağmur Şırdak.
Tamam, tuttum tutanağını, al. Senin adın ne? Benim adım Ecrin.
Masum.
Ecrin Masum. Ne kadar masummuşsun. Tuttum vallahi tutanağını. Git şimdi bunu ailene göster.
Ailemizi aramayacak mısınız?
<laughs> Ailemizi aramayacak mısınız? Arayacağım, hemen gelecekler zaten.
Dur.
<laughs> Hatta öğretmeniniz arasın.
Kim sınıfa?
Geçin sınıfınıza.
Tamam pekala müdür bey. Gel. Bu düştüğümüz hallere bak. Tık tık tık.
Gelin bakayım.
Hocam tutanak yedik. Hocanız ailenizi arasın dedi.
Ben ailenizi arıyorum.
Hocam lütfen yapmayın bunu. <laughs> Geçin siz söyle bakayım.
Ne? Şimdi sen bizim ailemizi mi arayacaksın?
Bir de hayır kes.
Demek ailemizi arayacaksın. Al bu kağıdı başına sok. Ben gidiyorum kanka.
Hayır kanka gel, gerçekten ikinci tutanağını.
Sen kalıyorsan kal, ben gidiyorum.
Güvenlik tut hemen onu, tut hemen onu. Diye bağır.
Elleme beni. Ben gidiyorum. Gel bakayım sen şuraya.
Ya bırakın beni ya.
Ben seni sanıyorum. Ya bırak beni artık, yeter. Okul müdürüsün diye götün kalkmış. Ay ben ne dedim? <laughs> Bir şey bir şey. Ne? Sen bana küfür mü ettin? Evet ettim. Bir tarafın kalkmış. Çekil önümden. Yürü. Yürü, ikini tutun anlayacaksın. Yürü.
Hayır lütfen.
Hayır bırak beni, bırak.
Hayır lütfen arkadaşımı bırakın. Lütfen arkadaşımı bırakın.
Kanka sen sus. Tut tutanağını tut. Hadi tut. Göreyim, hadi tut. Tutuyorum şöyle. Hatta 5 tane tutanağı ailene gösterirsin, al. Ya artık yeter, bıktım ya. <laughs> Yeter artık.
Kanka ağlama, dur gel sen şöyle gel. Tamam, ailemiz arasından yapacak bir şey yok. Sen ikinci tutanağı mı yedin? Ailene bunu ekstra söyle. Hocam ya. Sen küfür ettin, duydum hatta. Boş boş konuşmayı bırakın artık. <laughs> Şunlara bakın.
<laughs> Şunların tiplere bak hele, çok komikler.
Siz susun. Hepinize birer birer tutanak tutarım. Benim telefonum nerede? Verin şu tutanakları, ailelerinize bunları göstereceğim.
Evet şimdi dersimize
Siz geçin şöyle şurada oturun, derste oturun. Bunları ailenize teker teker göstereceğim. Hocam benim yerim kalmadı da. Ben bilmem. Ayakta dur. Zaten gideceksiniz. Aileniz buraya gelecek. Teker teker sizlere yapar yapacağını. Ben şöyle geçeyim, telefonumdan konuşayım. Telefonum nerede benim?
başlattım.
Alo. Merhabalar hanımefendi.
Merhabalar. Siz neden aradınız bu saatte?
Ben Ecrin'in ailesiyle mi görüşüyorum?
Evet.
Poem Hanım, kızınız şu an hatta daha yeni geldi derse.
Ne demek yeni geldi?
Bilmiyorum ama birinci tutanağını yedi. Ekstra hocalara ve hocalara ayrıca müdür yardımcısına tutanak yerken bir sürü küfür etti. O nedenle ikinci tutanağını yedi.
Ne? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz?
Yani benim yapacağım bir şey yok. Okula sizi bekliyorum lütfen.
Tamam hanımefendi, hemen geliyorum. İkinci.
Neyse tamam, iyi günler. Ben görüşeceğim sizinle. Ay şunun da velisini arayayım. Görsün gününü. Delilit delilit. Alo, merhabalar. Yağmur'un ailesiyle mi görüşüyorum? Evet benim. Buyurun, ben Suna Hanım. Suna Hanım, kızınız daha yeni geldi. Daha demin geldi okula. Ne? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Benim kızım bunu yapmaz böyle bir şey. Bilmiyorum. Artık nerelerde gezip nerelerde tozduysa bilmem artık ben orasını. Ve ayrıca bir tutanak yedi. Sizi okula bekliyorum. Gerçekten inanamıyorum hanımefendi. Hocam sizden gerçekten çok özür dileriz. Hemen geliyorum.
Merhabalar beyefendi. Biz buraya kızımızın şeyiyle görüşmeye geldik.
Ne beyefendisi? Hanımefendi diyeceksiniz. Geçin oturun şöyle. Tamam hanımefendi. Kızımın suçu ağır olsa iyi olur. Çünkü iki tane tutanak boş boş yere yemez benim kızım.
Pardon da ben sizi şey sandım, adam sandım. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Benim de bir şey var.
Ben seslendiriyorum. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Görmüyor musunuz beni ya? Ya bir topuklu ayakkabı giyiyorum. Kalemim yok şu an. Bak bakın hanımefendi. Kızımın suçu ağır olsa iyi olur. Yoksa iki tutanak benim kızım boşu boşuna yemez. Zaten kızmam.
Zaten biz buranın sahibiyiz. Boş yapmayın. Hatta siz bile attırabiliriz.
Zaten bu okulu bağış yapıp da yaptıran biziz. Ne? Ne? Siz onlar mısınız? Evet, biz onlarız. Benim kardeşim Suna ve onlar da kuzen.
Yani çok biz şey yapmıyoruz. Kuzen değiliz ama çok yakın arkadaşız. Biz birbirimizi kardeş olarak görüyoruz. Ayrıca boş yapmayın. Biz buraya bağışla şey yaptık. Hatta sizi bile parayla aldık yani.
Haberiniz yok ama maaşınızı bile biz ödüyoruz. Yani boş yapmayı kesin. Kızımın tutanaklarını hemen kaldırın.
Evet, ben hemen kızımla görüşmek istiyorum. Kızımın hayallerini ne yaptınız? O büyüyünce neler olmak istiyordu? Şimdi ne kadar üzülmüştür canım benim. Hemen ben kızımı görmeye gidiyorum.
Hanımefendi. Bir saniye, bir saniye. Başına haddini bilmek istemiyorum. Kanka sen çıkabilirsin.
Tamam, ben gideyim, kızımı göreceğim.
Bakın. Size hemen buradan atlayabilirim. Hanımefendi gerçekten özür dilerim. Kızım ne kadar geç kalırsa kalsın. Onunla da konuşurum zaten. Kızacağımı falan sanıyorsunuz da kızmayacağım.
Otur.
Neyse bakın maaşınızı bile ben ödüyorum. Kızımın yararlı bir şeyi vardır. Yani kesin sesinizi tutun, o tutanakları hemen kaldırın.
Anne, annem benim. <laughs> Anne.
Kızım.
Bana çok sinirlisin biliyorum. Çok özür dilerim.
Anne ben de senden çok özür. Kızım ağlamana gerektirecek bir şey yok. Biliyorsun okulun sahibi biziz. Ne? Evet siz ne sanıyorsunuz? Kızımla dalga geçen herkese bol bol tutanak tutabilirim. Okulun sahibi ikimiziz.
Evet, ikimiziz. Yani boş yapıyorsunuz. Hatta bana teker teker anlatır. Hocayı bile buradan attırırız. Siz ne cüretle benim kızımla dalga geçersiniz?
Anne biz okula yanlışlıkla geç kaldık.
Ve hayır, hiçbir sıkıntı olmaz kızım. Sen istiyorsan 5. ders gel. Bunların hiçbiri boş boş konuşamaz.
Evet kızım. Biz şu an hava atıyormuşuz gibi gözüküyoruz ama hava falan atmıyoruz. Okulun sahibi biziz. Biz de bu okula bağış yaptık. Biz aldık ve bu sizin aidatınızı bile neredeyse ben ödüyorum ya.
Hatta tüm kaynak kitapları bile biz alıyoruz size. Tüm ailelerin durumlarını teker teker biliyoruz. Üzüldüğümüz için hepinize teker teker tüm kaynakları biz alıyoruz. O defterleri bile biz bağışladık.
Yani hocanız nerede?
Ben buradayım hanımefendi.
Sizi de okuldan kovuyoruz.
Evet bir kere siz nasıl kızıma kötü kötü davranırsın ya? Nasıl kötü sözler söylersin? Onlar daha küçücükler.
Özür dilerim hanımefendi. Lütfen beni okuldan atmayın. Kes artık sesini. Okuldan kov.
Vur.
Dun.
Şimdi git buradan. <coughs>
<laughs>
Ama öğretmenimiz. Siz kesin bakayım. Siz kesin bakayım.
Bu okula yeni öğretmen alabilirim. Her an. Yani kapatın çenenizi. <laughs> Çocuklar siz dersiniz, şu an dersiniz boş. Herkes evine dalsın. Kızlar siz de bizimle gelin.
Kızım gel bakayım sen şöyle.
Anne ben çok açım.
Tamam kızım dur hemen eve... Anne ben de çok acım. Dur hemen eve gidelim, orada hallederiz.
Hatta eve gitmeye gerek yok ya. Boş verin. Gelin dışarıda yiyelim.
Tamam. Biz dışarıda yeriz, gelin. Siz de dağılın buradan. Boş boş yüzümüze salak salak bakmayın.
Teşekkür ederiz. Bizi okuldan kurtardınız. Teşekkürler. Teşekkürler.
Öyle boş boş teşekkür etmeyin. Yarın bugün öğretmen alınacak buraya.
Evet, yarın okula gelmeye gerek yok. Zaten okul tatil. Susun. Herkes gitsin şu an. Hadi gülün bakalım. Şimdi artık biz bir restoranta falan geçelim.
Evet, orada da çocuklarla güzel güzel konuşuruz. Neden geç kaldıkları falan. Aa kızım bu... Aa yavrum bunlar ne böyle doldurmuşsun?
Ya vlog çekiyordum da kamera açık kalmış ya, adam bizi çekmiş, herkes her şey gözüktü. Arkadaşlar bu yaşadıklarımızı gördünüz ve gördüğünüz gibi biz şu an vlog devam ediyor. Biz bir yemeğe falan gideriz, orada da açarım kamerayı. Alışverişe gidelim biz, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi biz yemeğe geldik, arkadan havai fişek gösterisi yapılıyor. Heh, git artık.
Bu arada bize özel yapalım yapmadığımız için.
Gitti. <laughs> Evet arkadaşlar biz bir şeyler sipariş edip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şöyle yemeklerimizi yiyoruz.
Anne bir şey diyeceğim ya. Bari kardeşimizi unutmayalım. Gerçekten okula bile geç kaldık. Neyse biz anlatalım size. Evet kızım anlat, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar biz annelerimize anlatalım. Bu videonun da sonuna gelip kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatacaktım ama biz birkaç farklı daha yere gideceğiz ve dedik orayı da çekelim. Biz yemek yedikten yani biz alışveriş merkezine gidelim, orada görüşürüz.
İşte öyle oldu anne.
<laughs> Çok eğlendik ama.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar biz geldik. Bornoz giyip masaj yaptıracağız. Biz bornoz giyip gelelim. Evet arkadaşlar biz giyindik.
Evet, şöyle geçelim.
Şimdi arkadaşlar üstte buhar salonu var. Biz oraya geçelim.
Anne bu arada bir fikrim vardı. Onunla seninle konuşmak istiyorum. Orada da konuşuruz şimdi. Oh, gerçekten rahatladım.
Evet arkadaşlar Elif'in anlatmak istediği bir şey vardı. Anlat Elif. Ay Elif diyorum ya. Arkadaşlar benim eski kankamın adı Elif'ti de onunla biz küstük. Şimdi Elif adına alışmışım. Yağmur anlat.
<clears throat> Anne benim bir kararım var. Hangi sorun? Buyur kızım, dinliyorum. Ya anne, ben bu aralar çok görüyorum da saçlarımın rengini değiştirmek istiyorum. Tamam, bu olabilir yani, bunu bana sormana gerek yok. Ben de böyle sarı rengi gibi yapmak istiyorum. Gerçekten biz aynı renk saçlı mı olacağız? Evet inşallah anne, gidip yaparız. Tamam, buradan sonra gidebiliriz kızım, sıkıntı yok. Tamam anne.
Arkadaşlar biz şöyle bir güzel rahatlayalım. Arkadaşlar sonra da kuaföre gideceğiz.
Sonra kuaföre gideriz.
Şimdi
Saçımı boyatacağız.
Yağmur'un saçını boyatmaya gideceğiz. Anne söylemek istediğim şey var mı? Şimdi bu videoyu izleyen öğretmen. Canım kovduğum öğretmen. Haddini bildiyse tamam. Arkadaşlar biz gidelim, sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz geldik.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Merhabalar kuaför hanım. Merhabalar. Siz şöyle ileri geçin, orada ilerleyecekler.
Erkek. Aa, kanka. Erkek kanka. <laughs> Bir şey olmaz ya, erkek merkek.
Yok zaten çok şeyler oluyor.
Karıştıranlar.
Evet, karıştıranlar çok oluyor.
Sıra hadi geçelim artık. Aslında bir tek ben girsem size sürpriz olsa. Kanka ben de geleceğim. Tamam, annelere sürpriz olsun.
Evet, annelere sürpriz olsun. Ben bir tane soru.
Arkadaşlar size de sürpriz olsun. Biz saçı boyatıp gelelim. Evet.
Şimdi biz boyadık, ailemize sürpriz yapacağız. Gel kanka. Gel gel gel.
Dur çok.
Sürpriz!
Aa, çok güzel olmuş gerçekten.
Çok güzel olmuş kızım. Gerçekten ben de çok beğendim de ben de boyamak istedim. Birazcık kıskanmış <laughs> olabilirim.
Tamam o zaman gel biz de senin saçını boyatalım.
Evet anne.
Lan ben ne?
O zaman sürpriz olsun size, biz gidelim. Dur dur.
Tabii ki şaka yapıyorum çocuklar. Ben kaç yaşına geldim? Ben bu yaşta saç falan boyatamam. Ya anne şaka yapıyorsun ya. Hayır kızım olmaz ya. Benim saçım rengi güzel zaten. Beğenmiyor musun yoksa? Hayır anne ne alakası var? Neyse hadi biz alışverişe falan gidelim.
Evet arkadaşlar, alışverişe gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz geldik, alışverişimizi bitirdik, şoföre verdik.
Evet arkadaşlar.
Kızım.
Bir şey mi oldu anne? Kızım çocuğu unutur.
Kardeşler. Tamam. Arkadaşlar biz kardeşlerimizi alalım, hemen eve geçince açarız.
Evet. Şimdi biz geldik. Biz geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya bizi unuttular.
Ya ben zaten eve gelince anneme çok kızdım. Ya anne sen ne hakla beni unutursun? Özür dilerim kızım ya. Ya neyse arkadaşlar
Kahve falan içeceğiz.
biz kahve falan içeceğiz arkadaşlar.
Çekeriz hatta size. Çocukları da zaten unuttuk. Bayağı üzüldüler.
Biz kahve içip videoyu kapatalım artık.
Ya evet üstümüzü falan değiştiririz. Biz gideriz sonra siz öyle. <laughs>
<laughs>
Çok komik ya.
<laughs> Arkadaşlar biz artık videoyu kapatalım.
<laughs>
Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoları
Çok yorulduk. Hatta kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için çok emek veriyoruz. Hatta süper paket bile açtık sizler için. Sizler zevkle izleyin diye.
Arkadaşlar bu videoyu çekerken bana yardım eden Elif Özkan'a buradan çok çok teşekkürlerimi gönderiyorum. Kanalın adı da aşağıda, aşağı yazacağım.
Açıklamada var.
Açıklamada var.
Hatta söyleyeyim istiyorsanız Elif Özkan 123 ama açıklamadan da bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Elif'e buradan çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben de gazete. <laughs>
Anneme yani Poen'e, herkese buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Tık tık tık.
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Sizler için çok uğraştık. Abone olun.
Bay bay.